İşte artık Mordoğan'da çocukların bir masal evi olacak. Uyuyacaksın diye ben uyuyacağım karşında. Ama bak kızıyorum ha. Aferin benim doğru güzel çocuklar.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Belediye Başkanım, burada bulunan tüm başkanlarımız, değerli bürokratlarımız, muhtarlarımız, değerli velilerimiz, annelerimiz, çocuklarımız.
Bu toprakların geleceğinde onlar olacak. Biz bu topraklarda, bu toprakların bize bahşettiği imkanlarla, potansiyelle uyumlu bir noktada yaşamayı başaramadık. Cennette yaşıyoruz ama o cennetin bize sunduğu imkanları hayatımıza sokamadık. Onun için canla başla çalışıyoruz. Hakikaten olağanüstü bir cennet, olağanüstü bir iklim kuşağında son derece bereketli topraklar, çok kadim bir kültür arkamızda ve fakat biz bunların bize bahşettiği imkanlarla uyumlu bir hayat seviyesinde değiliz. Peki nasıl olacak da değişecek? Evet, işte bu gördüğünüz küçücük çocuklarla değişecek. Onlar çünkü bunu daha iyi anlayacaklar, daha çok kıymetini bilecekler, daha çok ileriye götürecekler ve bütün insanlık için bu coğrafyanın ne kadar değerli olduğunu onlar bizden daha iyi anlatacak. Bizim inancımız, güvencimiz onlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe emanet etmesinin sebebi de odur. Biz de onlara emanet edeceğiz ve biliyorum ki onlar çok daha ileriye taşıyacaklar. Masal Evleri projesinin özü hem eğitimdir hem istihdamdır. Eğitim çocuklarımıza otuz altı ve elli üç ay arasında çocuklarımıza başka bir eğitim modeliyle bir gelecek hazırlamak. Onların fiziksel, bilişsel, sosyal ve ruhsal gelişimlerine destek olmak. Ama sadece eğitim değil Masal Evleri, aynı zamanda istihdam. Onların annelerine istihdam, yani aile ekonomisine istihdam, ek bir gelir yaratmak. Biz ilkini Seferihisar'da açmıştık. İsim babası sevgili Sunay Akın'dır. Çünkü aslında çocuklarımızı o masallarla başka bir dünyanın mümkün olduğunu göstererek büyütmek istedik.
Bir yandan da Büyükşehir'e gelir gelmez ilk yaptığımız işlerden biri Toros'ta açmak oldu. Ondan sonra Selçuk'ta, arkasından Bayraklı'da ve geçen hafta Kadifekale'de beşincisini açmıştık. Bugün sevgili İlkay Başkanım'la altıncısını açıyoruz ve devamı gelecek. İzmir'in her yerinde, özellikle arka mahallelerinde masal evleri açmaya devam edeceğiz. Çünkü çocuklarımıza inanıyoruz, onların annelerine inanıyoruz. Kadınlarımızın ürettiği ne varsa onların mutlaka pazarlanmasını mümkün kılacağız ve satın alacağız gerekiyorsa, yani ürettikleri hiçbir şey ellerinde kalmayacak. Ve böylece aile ekonomisine destek verecekleri bir imkan yaratmış olacağız.
Kadınlarımız çocukları nedeniyle gitmek istedikleri hiçbir yere gidemiyorlar. Bir şey üretmek isteseler üretemiyorlar. Çünkü önce bir anne olarak çocuğunu büyütmenin sorumluluğunu yaşıyor. Ama biz de e, yarımada olarak e, uçta bir noktayız. İşsizlik ve istihdam sorunumuz var. Biz burada kadınlarımıza verdiğimiz kurslarla eline bir beceri kazandırarak, herkes çok becerikli ama bir meslek kazandırarak ve burada ürettikleri ürünleri Büyükşehirimizin açtığı halk bakkallarında, bizim de e, merkezde ve diğer yerlerde açacağımız satış ofislerimizde değerlendireceğiz. Hiç olmazsa siz kadınlarımızın eline, evlerine katkı koyabileceği harçlıklar geçecek. Burayı bir masal evi yaptık ama akabinde çok yakında bir tane de yeri bulduk. Karaburun'da açıyoruz merkezimizde. Diğer
Yüreği, akşama fincan böreği, yavrum yesin büyüsün, tıpış tıpış yürüsün. Eee, kayığına binelim, denizlerde gezelim. Kış kış kayık, kayıkçıya gidelim, kayığına binelim.
Nasıl? Güzel olmuş mu? Naz, beğendin mi? Ha? Yanımdan ayrılma, tamam. Naz. Ay bakar mısın şunlara ya? Başkanım. Kolay gelsin. Vallahi çok güzel işte. Süper. Tebrik ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel. Süper değil mi? Vallahi müthiş. Yani ahşabı.
Alınla ilgili. İyi. Çok tatlısın ya. <laughs> Çok tatlı gerçekten.
Sen nasıl bir şeysin?
Ay çok tatlı. Çok şahane. Tamam, o yukarı. O balıkçılar çarşısını biliyorsunuz. Kemeraltı gibi. Orada bir yeri bunları pazarlayabileceğiniz, satabileceğiniz bir yere dönüştürüyorsunuz. Süper. Şahane. Çok güzel. Elinize emeğinize sağlık.
Başkanım.
Sen aç.
Vay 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 vay. Bak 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 bak.
Bundan sonra da inşallah e, başkanımız bize yardım sözü verdi.
Hayırlı olsun inşallah. Süper. Haydi hayırlı uğurlu olsun gençlerimize inşallah başkanım.
Hayırlı olsun inşallah.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Yenilerini açmak nasip etsin.
Hadi. Tut vallahi tut. İşte bu be. Kolay gelsin.
Buğra Bey buradayız. Teşekkürler.